15 Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Günü kapsamında düzenlenen etkinlik, saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Açılış konuşmalarını Adana Ticaret Borsası Başkanı ve Adana Milli İradeye Saygı Platformu Yönetim Kurulu Üyesi Şahin Bilgiç ve Adana Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı ve Adana Milli İradeye Saygı Platformu Başkanı Zeki Kıvanç yaptı.
Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Ne mutlu bu vatana sahip çıkanlara, ne mutlu bu millete gönülden bağlı olanlara, ne mutlu Türk'üm diyene diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Devletimizin ve milletimizin bağımsızlığına kasteden FETÖ hainlerine karşı verilen onurlu direniş Türkiye'nin asla esaret altına alınamayacağını tüm dünyaya ilan etti. Bugün özgürce nefes alabiliyorsak, irademiz sandıkta tecelli edebiliyorsa, bu başta şehitlerimiz olmak üzere o gece meydanları boş bırakmayan bu aziz milletin eseridir. Bu aziz millete minnet borçluyuz.
TVA mikrofonlarına konuşan Adana Valisi Yavuz Selim Köşger, Türk milletinin hiçbir zaman esir edilemeyeceğini söyleyerek milletin iradesine vurgu yaptı.
Türk esir edilemez. Hiçbir zaman esareti kabul etmedik biz. Yani hangi millet bana zincir vuracakmış şaşarım diyor ya Akif. Yani buna çeşitli vesileler tevessül ettiler. Bu millet özgürlüğünü elinden gittiğini gördüğü zaman çok namüsait şartlarda o gün elindeki kazmasıyla, sabanıyla, kazmasıyla, küreğiyle, orağıyla, tırpanıyla meydanlara çıktı ve özgürlüğüne, istiklaline, istikbaline yönelen tehlikeyi bertaraf etti. Canı pahasına. Eğer 15 Temmuz'da bu millet durması gerektiği gibi durmasaydı, o uyanıklığı göstermeseydi, o cesareti göstermeseydi bugün biz de paramparçaydık.